Çok küçükken ben kendi başıma okumaya başladım. Dedemin küçük, çok kocaman bir e, kütüphanesi vardı evde. Ve o kitapları e, inceleyerek ki, çok küçük yaşta kendi başıma okumaya başladım ve bir araştırmacı haline geldim.
Daha çok küçük yaşta diyorsun.
Yani çocukluktan bunu araştırıyorum. İlk kitabımı dokuz yaşında yazdım ve o kitap hala okunuyor. <laughs> Ve o zamandan devam ettim.
Dokuz yaş. Biz daha orada o ip atlayalım diyoruz.
Evet, şimdi sokaktaki arkadaşlarıma bunları anlatıyordum.
<laughs>
O da bir tecrübeydi. Yani sürekli insanlarla temasta, sürekli paylaşarak ve onlardan feedback alarak bu insan psikolojisini derinlemesine inceledim. Tabii kendimi de geliştirdim. Bütün uzmanların, bilim adamların, psikologların, terapistler, Freud'tu, Jung'tu, kim var, kim yok. Hepsini inceleyip sonuçta bir net bir al, al, algılayışa varıyorum. Ve bu yeni serinin, yeni kitap serisi başlattım.
Öyle mi?
Varoluşsal, evet, yepyeni bu felsefe serisidir.
Evet, onlar da.
Varoluşsal bilgelik serisi.
Şöyle
Yani
Hmm.
gösterelim.
buradaki kavrayış şöyledir.
Üçlü bir kitap.
Varoluşsal bir bilgelik paylaşımıdır bu. Yani bir bilgi değil, bir birikim değil, ezberleme bilgi değil. Bize hepsini, hepimizi eğitimle buna alıştırmışlar. Ezberleme ve hazır cevaplar. İşte burada hazır cevap yok bu kitaplarda. Ve ezberleme bilgi yok.
Düşünmeye itiyor.
Buradaki bilgelik insanı araştırmaya sürüklüyor. İnsan okuyarak bir araştırmacı oluyor. Budur önemli olan. Kitabın sizi bir araştırmacıya dönüştürmesi. Artık ezbere bir şey bilmiyorsun. Ya da ki ezberlemiş bir bilgi cevapların yok. Sen araştırıyorsun. Ve anlık bilgelik içine akmaya başlıyor. Biz aslında varoluşla sürekli bir bağlantıdayız. Ve bu kitaplar size o kapıyı açıyor. İçine bilgelik akmaya başlıyor. Senin içindeki bilgeliğin uyanıyor ve sen bir bilgiye dönüşüyorsun. Böylece de soruları, yanıtları kendin buluyorsun.